Yaprak,
Efendim.
Of.
sen neden bilmiyorsun kızım artık artık.
Ya dur diyorum, dur diyorum.
Kızım korkacak bir şey yok.
Ya zaten
Bak kaç ay oldu ya.
Neden baba, neden, neden?
Ya korkuyormuş, korkulacak hiçbir şey yok aslında.
Sen de küçükken korkuyordun Yağmur.
Korkuyor muydum hiç
Yaprak bir şey
Baba
hatırlamıyorum.
söyleyeceğim.
neden, neden, neden?
Senin yanında biz varız. Ama kızım bir şey söyleyeceğim. Bak biz altıncı katta oturuyoruz. Yürüyemeyiz, yorulduk çünkü. Yağmur sen?
Evet. Ya baba ben çıkamam, ben bugün bayağı yürüyüş yaptım, yoruldum.
O zaman Zeynep sen çıkartacaksın.
hayatta çıkamam. Benim dizlerim bilmiyor musun Yüksel? Dizlerim ağrıyor. Nasıl çıkarayım ben altıncı kata ya? İnsaf ya.
Yani.
Bak gördün mü Yaprak?
Kızım niye bilmiyorsun sen? Ne olacak anneciğim?
Anne ne yap? Ne oldu, ne oldu?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Asansörde oluyor.
Bir dinle bak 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 bir dinle bak
Of çok
Asansörü
yanında.
inatçı.
çağırıyorum bu arada.
Çok inatçı. Gerçekten çok inatçı.
Bir şey söyleyeceğim bak yanında ben varım, babam var, ablam var. Korkacak hiçbir şey yok ki.
Evet.
Anne doğru diyorum.
Hayır bineceğiz ya. Ya üf yaprak.
Yaprak neyden korkuyorsun kızım?
Baba doğru diyorum.
Korkacak bir şey yok ki.
Hiçbir şey yok ablacığım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yağmur var ya, senin yaşındayken çok korkuyordu. Bir kere bindi, ondan sonra alıştı biliyor musun?
Evet, bir kere bindim, ondan sonra alıştım ama.
Seni kucağıma alayım, kucağımda bindireyim mi?
Evet.
Yağmur ben sana bir şey söyleyeyim mi kızım? Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen yaprağı yürüyerek merdivenlerden çık.
Kucağımda mı?
Evet.
Ya hayır baba olmaz ya.
Bu beni kucağında merdivenden çıkaracağım zannediyor Yüksel. Kucağında merdiven falan olmaz. Hayır ya.
Anne.
Hayır,
Hayır hayır saçmalama.
Hayır, asansörde unuttun diyorum, asansörde.
asansöre binecek o zaman.
Yaprak hayır.
Aa, asansör de beni kucağına al diyor Zeynep.
Ay Yüksel ya.
Bacakların ağrıyor anne, olmaz.
Üf.
Ne yapalım?
Ya bacağım ağrıyor.
Yapacak bir şey yok artık. Kucağında taşı bari Zeynep.
Gel gel hadi gel.
Kendini öyle güvende hissediyor demek ki.
Ya kızım kocaman oldu.
Yağmur sen de yürüyerek çık kızım hadi.
Üf. Arkadaşlar
Olmaz olmaz,
Hadi
bir şey
hayır ben çıkamam.
bakalım.
söyleyeceğim.
Hayır.
Ya bir dakika dur yaprak. Öyle de bir şey sardı ki beni yani.
Aa, asansör geldi, aç kızım.
O kadar çok yürüdük yorulduk bir de şimdi bunu taşıyacağım Allah aşkına.
Hadi kızım hadi geç bakalım geç.
Yaprak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sen numara mı yapıyorsun? Sen numara yapıyorsun bana değil mi? Doğru söyle.
Hayır.
Doğru söyle.
Hayır.
Seni güvende hissediyor Zeynep demek ki. Al kucağına al, bir şey olmaz ya.
Ay Yüksel ya. Bence numara yapıyor.
Ne yapalım yani?
Baksana nasıl gülüyor ya.
Yok yok.
Hayır.
Vallahi bilmiyorum.
Hadi hadi bakalım.
Of. Ay Allah'ım ya. Ne kadar ayıp ya. Kocaman kızsın ya. Gel bakayım. Gel. Burada indireyim mi yere?
Evet.
İndireyim mi yere burada? Ha?
Hayır. Hayır.
Hadi çıkıyoruz.
Asansörde değil.
Ay dur.
Yaprak neden böyle yapıyorsun be kızım ya?
Ha?
Her seferinde böyle yapıyor arkadaşlar. Benim benim ayağım ağrımasaydı ben çıkartırdım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Normalde ben çıkartıyorum da arkadaşlar. Ama böyle kucaklıyken bir iki defa çıktı. Genelde yaprak yürüyerek çıkıyor. Korkuyor arkadaşlar.
Evet.
Bir türlü alışamadı. Ama o da Yağmur ablası gibi alışacak değil mi Yaprak?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Biz en iyisi bunu artık gezmeye çıkarmayalım bence. Böyle sıkıntı oluyor yani.
Aa, o da olur, o da olur. Doğru söylüyorsun.
Hayır değil mi? Hayır. Tabii ben taşıyorum seni.
Doğru söylüyorsun. Gel.
Hayır.
E çık bir. Ay. Of belim ağrıdı bak.
Gel, gel, gel.
Geç.
Geç, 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 geç.
Of.
Hadi bakalım.
Dizlerim zaten ağrıyordu. Belim de ağrıyor artık yani.
Hayır.
Bakalım Çizi ne yapıyor?
Alıştın mı sen? Alıştın mı? Bir şey söyleyeceğim sana.
Hayır.
Alışmadın mı?
Hayır.
Yaprak.
Tamam bir dahakine o zaman.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dahakine Yağmur ablanla birlikte yukarı yürürsünüz.
Siz olun şimdi.
Hayır olmaz.
Çizi bakalım ne yapıyor? Uyuyor mu? Uyumuyor mu?
Evet, şimdi Çizi'ye bakacağız. Çizi ne yapıyor?
Ne yapıyor acaba Çizi arkadaşlar?
Evet, merak ediyoruz. Bakalım Çizi ne yapıyor arkadaşlar?
Sesi de gelmiyor Yüksel.
Çizi.
Kızım.
Çizi neredesin?
Çizi annem. Çiçeğim. Ay çok özlemişim her zamanki gibi. Gel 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 gel. Gel balım gel çiçeğim. Gel gel.
Özledin mi sen bizi ya Çizi?
Sen anneyi mi özledin? Bak öpmek için uzatıyor. Anneyi mi özledin? Ne yaptın sen, ayaklarını mı ıslattın kız?
Kızım, kızım ne yapıyorsun sen ya?
He? Ah benim güzel kızım.
Sen ne yapıyorsun ya?
Dur bakalım. Dur bakalım ya. Sen niye böyle heyecanlandın? He? Oy güzel kızım. Güzel kızım. Çiçeğim. Anne geldi.
Neyse.
Arkadaşlar dışarıya çıkıyorum ama aklım hep çizide, hep çizide. Çok özlüyorum çiziyi, çok merak ediyorum ama Allah'tan çok yaramazlık yapmamış.
Ya Zeynep bir şey söyleyeceğim. Şu yaprağı da artık asansöre alıştır ya.
Onu ben...
Gerçekten zor oluyor yani onu taşımak ya.
Ya benim zaten belim de dizlerim de ağrıyor ama yapacak bir şey yok. Bir dahakine ama öğreteceğim onu. Sırf bu yüzden birkaç kere aşağı inip yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Birkaç kere şöyle yaparsak alışır gibi geliyor.
Bence de bir şeyler yapalım yani. Böyle olacak gibi değil çünkü yani Zeynep.
Bir de şimdi şey var, şimdi yaprak düğmelere basmayı seviyor. Orada asansörde biraz böyle düğmelere bastırırsak öğrenir ve korkmaz gibime geliyor Yüksel.
Bence bir şekilde deneyeceğiz artık.
Tamam.
Alıştırmamız lazım çünkü onu.
Yarınki ilk işimiz bu olsun. Bu arada Çizi'nin e, maması çok azalmış. Onu tamamlamam gerekiyor. Bak.
Aa, bayağı bitmiş.
Evet kızım yemiş. Aferin kızıma, görevini tamamlamış. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca e, Instagram hesabımı Zeynep e, Gelebek hesabını takip almayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.